Arkadaşlar merhaba. Bugün üç yüz altmış Botslab markasının araç içi kamerasını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunu cama tutturuyorsunuz. Bu da böyle şekilde karşıyı görüyor. Şu şekilde oynayan bir başlığımız var. Kamera başlığı oynuyor. Bu da istenilen açıyı ayarlamak için bize arabada yardımcı oluyor. Sökmesi çıkarması kolay çünkü direkt olarak bu kısmı, gövdeyi cama yapıştırmıyorsunuz. Şöyle bir plaka var. Önce şu jelatini yapıştırıyorsunuz cama. Ardından bunu yapıştırıyorsunuz. Ben bunu henüz söktüm. Bu jelatinden kutudan iki tane çıkıyor. Bunu düşünmüş olmaları güzel. Camda iz kalmaması açısından benim hoşuma gitti. Sökmesi çıkarmasının da kolay olması. İşte ne bileyim, arabadan hafıza kartını alacaksınızdır. Kolaylıkla kameraya çıkarıp hafıza kartını elinizi bastırarak alabilirsiniz. Micro U S B ile çalışıyor. Oldukça uzun bir kablosu var. Hemen kablosunu göstereyim. Yani üç metre uzunluğunda diyebilirim. Yani bu kadraja falan hayatta sığmaz. Şöyle belki üç kere falan katlamamız gerekir şöyle. Şöyle üçte sığdığı gibi üç metre, üç buçuk metre civarlarında kablomuz var. Pencere kenarlarından dolaştırabilirsiniz. Kabloyu gizleyebilirsiniz. Ben gizlemeyi tercih etmedim. Kısa süre kullanacağım için, bir inceleme ürünü olduğu için, Oyuncak Hobi'ye de bu cihazı inceleme fırsatı verdiği için teşekkür ederim. Şöyle de kutusundan bir tane çakmaktan U S B'ye bir şarj cihazı çıkıyor. Bir ucu U S B'ye, diğer ucu micro U S B kablomuzun. Kutusu siyah bir kutu. Üzerinde çeşitli özelliklere yer verilmiş. Şimdi teknik özelliklerle başlayalım. Bu kamerayı öncelikle beğendiğimi sizlere söyleyebilirim. iki megapiksellik yüz altmış derece görüş açısına sahip bir araç içi kamera. Üzerine yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. Class on hızlı bir hafıza kartı olmasına dikkat edin. iki bin üç yüz dörde bin iki yüz doksan altı piksel çözünürlüğünde videolar kaydediyor. otuz F P S kaydediyor arkadaşlar. Göreceksiniz video içinde ve video sonunda ayrıca vereceğim. Video sonundaki örnek görüntülere bakmayı unutmayın. Oldukça kaliteli görüntüler kaydedebilen bir kamera olduğunu söyleyebilirim. Çeşitli sesli uyarı özellikleri de var. İşte yaya geçti uyarısı, yaya yolu uyarısı, yaya algılama özelliği var diyelim. Veya öndeki araç hareket etti. Bunu size söyleyebiliyor. Bir trafik lambasında beklerken daldınız diyelim. Öndeki araç hareket ettiğinde hemen sizi ön araba hareket ediyor diye uyarıyor. Bunlar da güzel özellikler.
Çevrede yaya yolu. Ön araba başlıyor.
Kaydı başlat. Güç kaynağı bağlantısı kesildi. Cihaz parkı izleme moduna girmek üzere.
Sarsıntılarda bir dakikalık bir video kaydediyor. Bunu silinmeyecek bir bölüme atıyor hafıza kartında. Silinmesini engellenecek bir bölüme. Yani çarpışma anında bir kayıt alıyor ekstradan diyebiliriz buna. Bunun hassasiyeti var. Düşük, orta, yüksek diye. Onu düşüğe ayarlamanız gerekiyor. Yoksa hani zırt pırt bir kasa girdiğiniz zaman bile acil durum kaydı alıyor. Kameramız f iki sıfır diyafram açıklığına sahip, üç yüz miliamper bataryası var. Bu bataryayla park kaydı modunda birkaç saat hareket olduğunda çünkü sadece kayıt alıyor. Kayıt alabiliyor. Eğer siz sürekli yirmi dört saat normal kayıt alsın isterseniz bunun ayrıca bir kablosu var. Akü sigortasına bağladığınızda yirmi dört saat bu kamera çalışarak kayıt alacaktır. Tercihen bunu yapabilirsiniz veya sadece araç çalıştığında görüntü kaydı yapsın diyebilirsiniz. Park kaydında ama sadece hareket halinde görüntü kaydı aldığı için park kaydı uzun gidiyor diyebilirim. Bu tabi arabanın önünde gerçekleşen hareketin sayısına da bağlı. Onu da ayrıca belirtmek gerekiyor. Ayrıca gece görüşü olan da bir kamera. Gece de gayet kaliteli videolar çekebiliyor arkadaşlar. Bu kameranın gece kayıtlarını da ben gayet beğendim. Ekranı iki inç boyutunda bir ekran, dokunmatik değil arkadaşlar. Şu kısımlarında kontrol butonları var. Ayarlar butonu var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Arka kamera yok arkadaşlar. Ekstradan bağlantı gibi bir özellik de bulunmuyor. A D A S desteği var arkadaşlar. Bu A D A S desteğine işte sesli uyarılar ve şerit takip sistemi de giriyor. Onu da ayrıca bu kamera ile ilgili belirtmek lazım. Bir uygulaması var. Uygulamasından da size şimdi örnek görüntüler göstereceğim. Nasıl ayarlarını yapıyor onu da görelim istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben cihazı buradaki powerbank'e bağladım. Powerbank'le de çalışabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Size uygulamasını göstereceğim. Uygulaması Botslab uygulaması. Botslab yazarak Google Play'den indirebilirsiniz. Botslab uygulamasının içine giriyoruz. Önce bir ekran kaydımızı başlatalım. Burada benim kamera klasörüm var. Botslab klasörünün içine girdim. Burada ekli zaten. Basıyorum hemen. Çalıştırmadan önce konumunuzu açmanız gerekiyor. Wi-Fi şifresi de telefonunuza halihazırda girili olmalı. birden sekize kadar Wi-Fi şifresi var. Cihazın model ismiyle de Wi-Fi ismi bulunuyor. Gördüğünüz gibi bir güncelleme gelmiş. Bu güncellemeyi daha sonra yapacağım. Şimdi size hemen cihazı göstermek istiyorum. Canlı kaydı şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şu anda canlı kayıttayız. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz cihazı oynatayım. Şöyle kaldırayım sağa sola.
Canlı kayıt gördüğünüz gibi beni aydınlatan ışıkları şu an görebiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Hemen bakın şu şekilde kamerayı oynatmadan şöyle açıyı sağa sola alabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Diyelim yanlışlıkla çok alçağa taktınız, biraz kameranın açısını yükseltebilirsiniz. Veya fazla sağa taktınız, fazla sola taktınız kamerayı. Ona göre açı ayarlamaları yapabilirsiniz. Şimdi kayıtlara gelelim, video kayıtlarına. Burada acil durum kayıtları var arkadaşlar. Hemen burada da döngüsel kayıtlar var. Döngüsel kayıt dediği de ben otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı taktım. En eski görüntüyü silerek yeni kaydı üzerine yazıyor. Burada da hızlandırılmış kayıt var. Hızlandırılmış kaydı ben açmadım. İsterseniz kayıtları direkt olarak telefonunuza indirebiliyorsunuz.
Kaydı durdur.
Mesela bir tane kaydı açalım. Kaydı izleyebiliyoruz bu şekilde. Ve aşağıdaki seçeneklerde bakın videoyu indir seçeneği var. Videoyu indirebiliyoruz. Bir ekran görüntüsü alabiliyoruz bu kısımdan veya videoyu düzenleyebiliyoruz. Şimdi devam edelim.
Kaydı başlat.
Ayarlarla devam edelim. Burada ayarlarda video kaydı ne kadardır yapıldığını gösteriyor anlık olarak. Ses kaydı olsun mu? Yani şunu söyleyebilirim size. Arabada konuşurken arabada konuşulanları da kaydetsin mi diyor. Yine dahili video hızı dediği aracınızın hızını videonun üzerine yazsın mı? Burada bir G P S var. G P S üzerinden aracın hızını algılayabiliyor. Hatta bulunduğunuz rakımı, yüksekliği de algılayabiliyor. Onu da videonun üzerine yazabiliyor. Hoparlör sesi yüksek, zaten duyuyorsunuz. Otomatik ekran kapatma bende kapalı. Park izleme hassasiyeti düşük. Park izleme oldukça uzun saatler çalışabiliyor. Ancak bu sizin arabanızın önündeki hareket sayısına bağlı biraz da. Onu söyleyebilirim. Araçtan güç kesilince park izleme moduna geçiyor. yirmi dört saat kayıt alsın derseniz normal kayıt. Bunun bir kablosu var. O kabloyu direkt aracın sigortasına bağlayıp o şekilde kullanmanız gerekiyor. O zaman hiç kapanmayacak, yirmi dört saatte kayıt alacaktır. Acil durum kaydını da yine düşük olarak seçmenizi öneririm. Çünkü herhangi bir kasiste, çukurda acil durum kaydı yapmasın. Yorgunluk anımsatıcısı var. Yani bu yorgunluk anımsatıcısı demek şerit takibi aslında arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yine dediğim gibi insan algılama, öndeki arabanın hareket ettiğini algılama gibi güzel özellikleri, çoğu kamerada olmayan özellikleri bulunuyor. Hız birimini kilometre olarak seçebiliyorsunuz. İşletim sistemini güncelleme, hafıza kartını biçimlendirme ve fabrika sürümüne döndürme gibi ayarlarımız mevcut. Uygulamamız bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar size ekranı da göstereyim. Yakın planda göstereceğim ama şu şekilde iki inç bir ekran. Gayet önde oturduğunuzda görebiliyorsunuz. Zaten canlı olarak uygulamasından da telefonunuzdan da daha büyük ekranda da izleme şansınız bulunuyor.
Ben genelde memnun kaldım. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu cihazın ekranın üzerinden ayarlar nasıl yapılıyor ona geçelim ve ardından videomuzu bitireceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun sonunda da bu cihazın çektiği yol görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Plaka okumasında gayet iyi. Gece veya gündüz olsun onda sıkıntı yok. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Şimdi yakın plan, ekran, ekrandan yapılan ayarlar gibi özelliklere bakalım. En son yol görüntüleriyle video bitecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar kısaca kameranın üzerindeki ayarlara da değinelim. Ayarlar için şuradaki tuşlarla ileri geri veya onay yuvarlak şu yanıp sönen tuş. Onay tuşu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki inçlik bir ekranımız burada. Burada kaydederken yukarıya doğru basarsanız eğer bu şekilde tarih ve saati gösteren bir bölüm geliyor. Tekrardan yukarıya basarsanız burada çeşitli menüler geliyor. Burada mobil uygulama ile ilgili bilgiler, temel Wi-Fi bilgileri, Wi-Fi açıp kapatma, dil değiştirme, ses, yani şu gördüğünüz ses yüksekliği, duyduğunuz ses yüksekliği, video kaydı yapılsın mı, yorgunluk uyarısı, yani şerit takibi de diyebiliriz buna. Hassasiyet, acil durum için onu buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle yuvarlak tuşla giriş yaptığımızda oraya düşük, orta ve yüksek şeklinde ayar yapabiliyoruz. Tekrar buradan geri dön deyip orta tuşa basabiliyoruz. Menülere çok da girmeye gerek yok. Yine gömülü hız dediği burada video kaydına sizin anlık hızınızı G P S'ten alıp yansıtsın mı gibi, park izleme modunun hassasiyeti, otomatik kapatma ayarları vesaire hepsi burada bulunuyor. Kayıttayken aşağı tuşa bastığımızda döngü kayıt videosu yapılsın mı, acil durum videosu videoları burada, hızlandırılmış video aktif olsun mu gibi seçenekler bulunuyor.
Kaydı durdur.
Cihazın içindeki ayarlar oldukça basit. Uygulamadan da zaten halihazırda yapabileceğiniz ayarlar burada bulunuyor arkadaşlar.
Kaydı başlat.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.